Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anahtar yapımını göstereceğim ama birazcık kamerayı şöyle ama ayarlayayım. İlk olarak şundan başlayalım. Böyle bir tane şeyler çıkıyor. Ya da tanıtayım ilk önce. Ay. Bir dakika. Böyle stickerlar çıkıyor. Bir sürü. Bazılarında ama az çıkabiliyor. Bazılarında fazla çıkıyor böyle stickerlar. Tamam, bu stickerlar birazcık fazla yer kaplıyor. Şunları bir şu kameranın göstermediği bir yere koyacağım. Bunun burasında jelatin oluyor. Bu jelatini ilk olarak sökeceksiniz. Sökülmüyor. Şaka mı? Video bitti çünkü sökülmüyor. Bir dakika ya. Ha, sökülüyor. Böyle bir jelatini var. Şöyle çıkardım. Arka tarafından ben yok. Nedense bilmiyorum. Neyse. Bize burası. Bize burası önemli. Neyse, başlayalım ilk olarak yapıştırmaya. Ben hangilerini yapıştırsam şunu yapıştıracağım. Bazen öyle oluyor, neyse. Bunu yapıştıracağım. Hop. Ben birazcık fazla süslü yapacağım. Siz isterseniz böyle yapmayın. Birincisi hazır. Bir dakika.
Çok güzel oldu ama birazcık daha koyacağım. Bir de bunun küçüğünü koyayım. Çıkarsa tabii. Ha, bu çıkmayanlardan. Bazıları çıkmayanlardan oluyor. Mesela şunu çıkarayım. Evet, çıkardım. Bu kadar. Şu anlık. Bir tane daha bir şey yapıştırayım. Bir de şunu yapıştırayım. Şuraya. Bir dakika birazcık. Birazcık alttan yapıştırınca oldu. Şimdi bu zinciri takacağım. Zinciri ilk olarak şuradaki delikten geçiriyoruz. En önemli yerden de çıkmazsın. Zinciri buradan geçirdik. Kolay bu. Yuvarlak şeklini alacak. Bir şekilde. <clears throat> Sonra bunu geçirmeye çalışıyoruz. Geçirmece. Geçirilmiyor Allah'ım. Şaka. Geçirilmiyor harbiden. Şaka mı bu? Ben şunu geçirip geliyorum arkadaşlar. Bu arada geçiremezsem video kapanır. Arkadaşlar tam videoyu kapattım, geçirdim, neyse. Böyle oldu birincisi. Şimdi ikinci yapacağım. Bu şöyle dursun. İkincinin jelatini yanlışlıkla ben daha demin burada hatta onun jelatini. Daha demin ben kamerayı açtım zannediyorum ama açmamışım. O yüzden jelatini söktüm, geride takamadığım için olmadı. Şimdi ne seçsem ki? Şimdi şöyle bir şunu çıkarayım. Sıralı. Şuna en uygun olan Bence bak ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Buldum. Ortasına bu kediciklemi herhalde, evet kedicik olanı yapıştıracağım ama birazcık alttan. Bir dakika, olmadı. Birazcık güçlü olduğu için zor çıkıyor. Şöyle şimdi şu şeyi çıkardım. Allah'ım yarabbim. Bir tane şundan. Bazı çıkmayanlar var. Onların içinden bir şey o. Aa, ben kamerayı getirmiyorum. Ben şunu alayım. Bir dakika. O çıkıyor. Ama zor. Hadi. Çıktı sonunda. Düz yaptım. Şu anda bu ne olduğunu bilmediğimi yapıştıracağım. Tatlı oldu ama birazcık daha. Ben bunu bayağı bol bol yapacağım. He diye bir şey yazıyor burada. He'yi çıkarıp yapıştırayım bir tane de. He. He, bir tane daha küçük bir şey yapıştıralım. Bakayım burada küçük ne var. Arkadaşlar bu arada Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu arada şunları neden çıkarmıyorsun derseniz onlar çıkmayanlardan, sadece şöyle arka planın hepsini çıkarınca onlar çıkıyor.
Love yazıyor. Acaba o çıkar mı? Çıkmayanlardanmış. Tamam. Diğerine geçelim ben. Burada da küçük bir şey yok. Bu arada şu da çıkmayanlardan. Şu ikisi de çıkmayanlardan. Şunu ya da şunu ya da şunu yapıştırmak çok isterdim ama olmadı. Tamam, bunda da yok. Bu en çok olan. Muzu yapıştırsam mı? Ay güneş var. Güneş yapıştırayım. Güneş inşallah çıkanlardandır. Güneş. Abi bir tane daha yapıştırabileceğim güneşi buraya yapıştırınca. Çok güzel oldu bu. Bunu da şöyle bir tane zincir takacağım bu renkte. Bu zincir inşallah kolay takılır. Ye, kolay takıldı. Çok güzel oldu. İki tane sizinle birlikte yaptık. Çıkma artık Allah'ım. Çok güzel oldu. Bay bay. Ha bu arada bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Mesela bak sen atmıyorsun. Görüyorum seni. Aa bak şu da atmıyormuş. Neden atmıyorsunuz? O bir sürü kişi var atmayan. Kapatıyorum ya. Of canım sıkıldı. Bu arada ben